Neden lan? Ortalıkta onca topuklu ayakkabı tipli dişi, kravat tipli herif dolanırken, nanik tipli bir punk'ın sokaklarda şarkı söylemesi neden yasak sence? Daktilo saçlı müşavirler serbest müziği yasaklayan emirbaşlarına biat ederken sen niye cillop gibi bir parçayı konserde söyleyemiyorsun? Sirkteyiz hepimiz. Sirke içiyor, maddeye tapar sirkülasyonlarında girdaptan doğru kanalizasyonun dibine itiliyor, çekiliyor ve hayallerimize renk körü olup her şeyi bok rengi görüyoruz. Neden lan?